Oğlum, canım, canım benim.
Şükürler.
Çok şükür Allah'ım bağışladı seni bana.
Şükürler olsun Allah'ıma. Ay yok, yok benim bir tanem. Yok, yok, tamam geçti. Oy canım.
Sümbül Ağa! Ne oldu?
Hünkârım, kimseye bir şey olmadı, telaş buyurmayınız. Nahıl tutuşmuş, yangın çıkmış. Allah razı olsun Victoria'dan şehzadelerimizi kurtardı.
E, yangın gördüm, aldım çocuklar. Ben bilmiyorum nasıl. Ben biliyorum kim yaptı. Senin oğlun yaptı. Söyle, ha? Annen mi istedi yak diye?
Çek ellerini, dokunma oğluma.
Sen beni zehirledin. Sonra olmadı. Şimdi oğlum...
Hürrem Hatun! Kendine mukayyet ol. Al Mehmet'i odana git. Mustafa'm. Hürrem, sana odana git dedim. Aslan parçam. Geçti. Korkma artık.
Ben yangın çıkarmadım vallahi. Kardeşimi korudum. Mehmet iyi.
Aferin benim kuzuma. Kardeşini nasıl korumuş bakın.
Hep böyle ol Mustafa. Kardeşlerini sen koruyacaksın.
Misafirler gidiyor. Onlara usulünce refakat edin dahi. Hadi artık herkes dağılsın.
Tembellik edersen nasıl padişah olacaksın Mustafa? Sabahtan beridir bir o sedirden öbürüne yuvarlanıp duruyorsun.
Başım ağrıyor anne.
Böyle numaraları nereden öğreniyorsun sen? Mektep ihmale gelmez. Cahil padişah olunmaz. Güçlü padişah, bilgili padişah olmalısın.
Çelebi Hoca da gitti gelmiyor. Gene hocanın yüzü hep asık. Hep ders diyor.
Çelebi hocan hastalandı ya, iyileşsin geri gelecek. Hadi bakalım, Gülşah seni bekliyor. Doğru mektebe.
Dersi yarıda bırakmışsın. Olmaz ama böyle.
Başım ağrıyor, gözüm de ağrıyor.
Öyle mi? Biraz oyun oynayalım geçer.
İstemem.
Ee, sen gerçekten hastasın o zaman. Hekim çağırayım mı? Dur bakayım. Ateşin de var biraz.
Anne gidelim.
Gidelim canım oğlum. Dur ama bekle. İbrahim'i tebrik edeyim.
Beni mahcup ediyorsunuz sultanım.
Sen her yüce mevkiye layıksın. Allah yolunu açık etsin. Bizi ihmal etme. Mühim meselelere bakınca aklından çıkmayalım.
Sizi ihmal etmem mümkün mü sultanım? Siz benim ailemsiniz. Bu arada size söylemem gereken çok mühim bir vaka var.
Mustafa'm biraz daha iyi oğlum. Hiçbir şey yemedin ki.
Canım istemiyor, başım ağrıyor anne.
Bak bu şurup iyi gelecek sana. Aç ağzını. Hadi benim aslan parçam yatalım.
Yatmayalım. Baba, anne, Üşüyorum.
Mustafa? Gülşah! Gülşah yetiş! Mustafa'm ateşler içinde yanıyor. Çabuk bir hekim çağır. Canım oğlum. Bana bak. Bak yanındayım. İyi olacaksın.
Bırak beni, acıyor anne.
Tamam benim canım oğlum, az kaldı geçecek.
Korkmayın, üşüttü herhalde.
Kardeşim gelmiş Mehmet.
Geçmiş olsun. İyi mi?
İyi. İyi olacak. Git buradan. Oğlunu da al git.
Aslan parçam. Ne oldu? Yakışıyor mu sana hasta olmak? Hı? Ağrın var mı? Çok mu yanıyor canın?
Validem. Küçük şehzademize de bulaşmasın, yazık.
Haklısın. Hürrem, aman Mehmet'i uzak tut buradan. Al götür.
Çok üzüldük oğlumla. Geçmiş olsun. Hünkârım, müsaadenizle.
Nesi var hekim kadın?
Geçmiş olsun hünkârım. Çok üşütmüş. Öksürük de sürdüğüm ilaçla sökülüp atılacak.
Oh çok şükür.
Bak üşütmüşsün. Yakında hiçbir şeyin kalmayacak. Mehmet Çelebi ne zaman gitti mektepten?
İki hafta oluyor. Duyunca hemen hocasını değiştirdim.
Ah benim canım oğlum. Sen cenge mi çıktın babanla?
Evet, babam beni götürdü. Mehmet çocuk diye götürmedi. İbrahim'le ok attık. Büyük kuşlar uçtu üzerimize.
Büyük kuşlar mı uçtu üzerinize?
Babam geldi.
İyileşmiş mi benim aslan parçam?
İyileştim. Kalkmak istiyorum yataktan.
O kadar da değil. Oo.
Bak işte ben yendim.
Aferin aslan parçası.
Mustafa maşallah.
Validem. Ben gidiyorum. Aslan parçası. Sen de istirahate devam.
Bugün müsait olduğunda görüşmek isterim.
Bir ara uğrarım yanına validem. Lakin önce Piri Paşa ile mühim bir toplantım var.
Öyle mi? Hayırlısı. Yüzünde güller açıyor. Epeydir seni böyle görmedim. Sadıka, sen önden git. Hatice Sultan'a haber et. Birazdan ona gideceğim. Sonra da beni dairemde bekle. Sen böyle devam et. Sükunetini korudukça aslanımın da makul olacağını gördün işte. Ben senin yanındayım biliyorsun. Sana tekrar o saadetin yolunu açacağım. Sabırlı ol.
Gülşah, İçimde öyle bir sevinç var ki. İnan sana söylemeye bile korkuyorum.
Hünkârımızın ailemizin yanında olması rüya gibi.
Allah sizi kem gözlerden korusun sultanım. Çektiğiniz acılar nihayete erecek inşallah.
Validemizin telkinleri de yüreklendirdi beni. O yanımızda oldukça Hürrem kötülük yapamaz bize. İzin vermezler. Rabbim hünkârımı korusun. Saadetimiz ebedi olsun. Mustafa'm bir kaşık daha iç. Bak bu şurup iyi etti seni. Hadi benim canım iç.
İyiyim, içmesem acı tadı.
Ama içince ayağa kalkacaksın. Hadi. Sümbül Ağa buyur.
Hünkârım sizi akşam has odada bekliyor. Hazırlansın dedi.
Gülşah! Gülşah! Gel içeri. Buyurun sultanım. Hünkârım akşam beni bekliyormuş. Hemen hazırlanmam lazım. Önce hamama gitmeliyiz. Cariyelerden çağır Mustafa'm yalnız kalmasın. Olur sultanım.
Halacığım biz babama gidiyoruz, sen de gel. Biz geldik, biz geldik.
Aslan parçam gelmiş oğlum. Artık kocaman oldun. Böyle kucakta oturmak yok. Bak. Oradaki koltukta oturacaksın. Gel bakalım. İşte benim şehzadem. Hünkârıyla karşılıklı çalışacak artık. Bak burada kalemin, hokkan.
Kağıtların da var. Yaz çiz bakalım.
Anne sen git. Ben hünkârımla çalışacağım.
Lütfen izin verin şehzadem. Sizi rahatsız etmeden şöyle bir kenarda durayım.
Hmm. Kalabilirsin. Bizim çok çalışmamız lazım. İbrahim ne zaman gelecek? Özledim.
Gelecek. Yakında.
Mektebe yalnız gitmek istiyorum. Gülşah gelmesin.
Neden oğlum?
Babam da dedi ya, ben kocaman adam olmuşum artık.
Sultanım.
Gülşah git. Ben mektebe yalnız gideceğim.
Olur paşam, öyle yaparız. Sultanım, size bir şey söyleyeceğim. Ayşe Hatun ölmüş. Boğazını kesmişler.
Ne?
Ne olmuş?
Ben de seni çok özledim aslan parçam. Mua! Mustafa'm ne iyi ettin de beni görmeye geldin. Uf aslanım.
Validem, mühim bir mesele var. Sizinle görüşmem lazım.
Mahidevran, sen Mustafa'yı götür.
Kalsınlar validem. Çünkü hünkârım bu mühim meseleyi herkesin duymasını arzu etti. Hünkârım, Mehmet Çelebi ile nişanımızı bugün itibariyle bozduğunu söyledi.
Öyle mi buyurdu hünkârın?
Evet validem. İlaveten düğün hazırlıklarına ivedilikle başlamamızı buyurdu.
Ne düğünü? Nişan bozuldu demedin mi şimdi?
İbrahim Paşa'yla desti izdivacıma karar verdi.
Tebrik ederim sultanım. Çok sevindim.
İbrahim geldi mi hala?
Geldi Mustafa'm. Validem, bir şey demeyecek misiniz?
Ne diyebilirim ki? Benim fikrimin bir ehemmiyeti mi var?
İbrahim!
Ateş parçası. Şehzadem. Hop, çok özledim seni.
Bensiz bir yere gitme İbrahim.
Tamam.
Hatice Sultan'la evleneceğinizi duyunca o kadar mutlu oldum ki. Hürrem'den nihayet kurtulduk.
Evet, öyle gözüküyor.
Hatice Sultan onu yapmadığına inanıyor. Gitmesine engel olacak diye çok korktum.
Ben de inanmıyorum sultanım. Lakin gitmesi kalmasından daha hayırlı elbet.
Babama gidelim İbrahim.
Hünkârımız dışarıda, akşam gelecek.